Şu anda Amanos Dağları Kapılı Köyü'ndeyiz ve Kapılı Köyü'nde muhteşem bir şelale görüntüsüyle karşı karşıyayız. Evet, bu şelalemiz yaklaşık 20 metrelik bir şelale ve görmüş olduğunuz gibi aşağıda yine bir havuz oluşturmuş ve şelalemizin başında bir tane de değirmen bulunmakta. Evet, Kapılı Köyü yaşayanları buraya değirmen yapmışlar. Uçurumun alnına ve şelaleden su yönlendirmişler buraya. Ve Kapılı Köyü'nde zamanında yetiştirmiş oldukları buğdayları ve tahılları burada öğütmüşler. Evet, şelalemiz görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 20 metre ve oldukça da güzel ve coşkun akıyor. Açed Derneği olarak Amanos Dağları'na, Kapılı Köyü'ne geldik ve bu şelaleyi görüntülemeye çalıştık. Fakat gelmek için bayağı oldukça zor, meşakkatli yollardan geçtik çünkü buraya, şelaleye ulaşmak oldukça zor. Ama yine de eski kullanılan değirmen için yapılan bir patika bulunmakta.